Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ köşede abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle yine bir fıstık oyası çalışacağız. Oyamızın ilk önce alt kısmını yapacağız. Yeşil kısmını. Alt tığlamasını ben 3 zincirle yapıyorum. 2 zincirle yapan arkadaşlar da olabilir. Onlar biraz daha şu araların kutucuklarını sayısını fazla atlayabilir. Ben 3 tane atlıyorum. Buraya sabitlediğimizi düşünelim tığımızı. Yarım kalmıştı, işim devam ediyorum. 1, 2, 3 sardırıyoruz. 1, 2, 3 atlayıp 4. kutucuğa basıyorum ben. 2, 3, 4 kere de çekiyorum. Ben 3 taneden tığlama yaptığım için 3 tane atlıyorum. 2 tığlama yapanlar 4 atlayıp 5. kutucuğa da batabilirler. Bir zincir çekiyoruz. Aşağıya kadar 8 tane sık iğne doluyoruz. 7, 8, 9.'yu tülbentimize sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Biraz küçük bir örümcek çekip üzerine 5 tane zincir çekiyoruz. Ve örümceğimizin tepesindeki yuvaya batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. İşimizi çevirip şuraya batıyoruz. Bir zincir çektiğimiz yere 1, 2, 3 zincir yine çekip işimizi tekrar çeviriyoruz. Tığımıza bir sardırıp 1, 2 kere de çekiyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tığımıza bir sardırıp 1, 2 kere de çekiyoruz. Bu şekilde 5 tane yuva oluşturuyoruz. Dördüncü yuva. 3 zincir çekiyoruz. İpli bir şekilde batıyoruz. 5 tane yuva oluşturduktan sonra 6 zincir çekiyoruz. Tığ battıya batıyoruz ipsiz bir şekilde. Bir zincir çekip işimizin tersini çevirip buraya kadar 8 tane sık iğne doluyoruz. İpsiz bir şekilde. Bir zincir çekip tülbentin düz yüzüne dönüyoruz.
Biraz uzunca bir örümcek yapıp 1, 2, 3 kutucuk atlayıp dördüncüye batıyoruz. Bu mesafeyi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Alt tığ battısının büyüklüğüne küçüklüğüne göre 3 sardırıp tığımızı dördüncü kutucuğa batıyorum. Dördüncü de çekiyorum. Bir zincir çekiyoruz. Aşağı kadar 8, dokuzuncuyu tığ battıda tamamlıyoruz. Ve 9. Bir tane daha yapalım. Burada bir zincir çekiyoruz. Diğerlerinden küçük bir örümcek yapıp kapatıyoruz. 5 zincir çektik. Dibine batıyoruz. Kapatıyoruz. Küçük bir halka oluşuyor. 3 zincir çekip tülbentimizi çevirip bir zincir çektiğimiz yere batıyoruz. 3 zincir çekip tekrar geri dönüyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 1 2. Aralarda 3 zincir. 5 tane yuva oluşturuyoruz. Buralara fıstık yapacağımız yuvalar. 1 2 3 4 5 tane oluştu ve 6 zincir çekiyoruz burada. Tığ battı sabitliyoruz. Bir zincir çekip tülbentimizin yine ters yüzünü çevirip sık iğne ile 8 tane ile yukarı çıkıyoruz. 7 8. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tülbentimizin düz yüzünü çevirip tekrar büyük bir örümcek oluşturuyoruz burada. 1 2 3 4.'ye batıyoruz. İpsiz bir şekilde. Bu şekilde oyamızın alt kısmını devam ediyoruz. Modelimizin üst kısmını yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde olacak. 5 yapraktan oluşan bir model. Ben şöyle 3 tanesini yaptım tülbentin içinde olan renklerden. Dördüncü rengimizi de yapalım. Tığımızı sabitliyoruz. Burada 10 zincir çekiyorum.
Şimdi fıstık yapacağız. İpimizi biraz uzatıp zincire dolayıp bir zincir çekip boyutlarını bir yapmaya çalışalım. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 18 tane yaptıktan sonra şu şekilde tığımızı ipimizi dolayıp içinden geçirip burada bir ilmek oluşturuyoruz. Daha sonra ipimi sabitlediğim yere tutturuyorum. Bu şekilde aynı kutucuğa. Daha sonra bir sonraki kutucuğa geçiyoruz ipsiz bir şekilde batarak. 10 zincir çekiyoruz burada. 10 zincir çektikten sonra fıstıklarını oluşturuyoruz. 3 4 5 11 12 13 14 15 bir zincir çekip uzatıyoruz burada. 16 17 ve 18. Bu şekilde fıstıklar yapıyoruz. İpimizi içinden geçirip ikinci kutucuğa aynı yere batıyoruz tekrar. Bir sonraki kutucuğa geçiyoruz ipsiz bir şekilde batarak tekrar 10 zincir çekiyoruz. İpimizi biraz uzatıp tığımızı dolayıp bir zincir çekiyoruz, dibinde uzatıyoruz. Tığımıza dolayıp bir zincir çekip uzatıyoruz. 10 11 12 13 17, 18 tane yaptıktan sonra içerisinden bir ilmek çıkarıp bu şekilde bunu kapatmadan dibinde kapatıyoruz. 3 tane oldu. Dördüncüye geçiyoruz. Dördüncü kutucuğa dördüncü yaprak. Her kutucuğa bir yaprak yapıyoruz. Burada 10 zincir çektik. İpimizi birazcık uzatıp çok fazla uzatmayalım burayı. Yoksa fıstıklarımız çok uzun olur, kötü görünür. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bir taraftan da sayalım. Şu şekilde. Tekrar aynı yere batıyoruz bunu. Bir sonraki yaprağa geçiyoruz. 10 zincir çektik. Azıcık uzatıyoruz ipimizi burada da. 2, 3, 11, 12, 13, 14, 5, 16, 17, 18. Burada biraz kötü. Bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Bu şekilde 5 yapraktan oluşan bir fıstık modeli. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hayırlı günler.